Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. 3-4-5 yayınlarının 10'lu AYT matematik denemelerinden efsane güzel bir soru. Bakın çok güzel, o kadar güzel ki insan çözerken aşık oluyor. Keyif alıyor. Çözerse daha çok keyif alıyor. Öyle bir soruyu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Sorumuzda bize demiş ki birbirinden farklı 3 tam sayı kökü bulunan ve baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir px polinomu için p-2 sıfırdan küçüktür. P1 çarpı P3 sıfırdan küçüktür. P0 8 olduğu bilinmektedir. Buna göre px polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Ya tam böyle ÖSYM sorusu. Keşke koysalardı arkadaşlar, çözsek. Şimdi bakın burada 3. dereceden bir fonksiyon var. Px polinomu var. Baş katsayısı 1. P0 8'miş. Şimdi P0 8 ise bence grafikle çözmeye çalışalım. Çünkü çok rahat gözükecektir. X yerine 0 yazdığımız zaman 8 gelecekmiş. O zaman buradaki noktadan geçecektir. P eksi 2 sıfırdan küçükmüş arkadaşlar. Mesela şuraya eksi 2 yazdım. Eksi 2'nin görüntüsü de şurada bir yerde olsun. O zaman bu noktadan da geçecekmiş ve P1 çarpı P3 sıfırdan küçükmüş. Şuraya 1 yazdığımı söyleyelim. Şuraya da 3 yazdık diyelim arkadaşlar. P1 çarpı P3'ün sıfırdan küçük olması için bizim grafiğimiz 1 ile 3 arasındaki noktadan geçmek zorunda. Bakın şöyle bir grafik çizersem arkadaşlar dikkat edin. P1 pozitif, P3 negatif. Çarparsak sıfırdan küçük olur. Ya da arkadaşlar şöyle bir grafik çizersem P1 negatif, P3 pozitif çarparsam yine sıfırdan küçük olarak gelir. Şunu da silelim, o zaman şu aradaki noktadan da geçmek zorundaymış. Ya da şu geçeceğimiz noktaları maviyle gösterelim. Bu 3 noktadan geçecekmiş. Bakın baş katsayısı 1 demiş. Yani ben Px polinomunu yazarken x küpün katsayısı 1 ise pozitiftir. Bu bize neyi söyler? Aslında bu bize şunu söyler. Baş katsayı x küpse burada biz x yerine eksi sonsuz yazdığımız zaman eksi sonsuz gelir. X yerine artı sonsuz yazdığımız zaman arkadaşlar artı sonsuz gelir. Bakın böyle anlatıyorum çünkü bu 3. dereceden fonksiyonların grafiklerinde hayat kurtarır. Eksi sonsuz yazdığım zaman eksi sonsuz gelmesi demek grafiğin yani eksi virgül eksi 3. bölgeden başlaması demek arkadaşlar. Ya da oradan gelmesi demek. Artı sonsuz virgül artıda yani artı virgül artıdan arkadaşlar birinci bölgeden devam ettiği anlamını taşır. Şimdi şurayı silelim. Dediğimiz gibi 3. bölgeden gelecek, 1. bölgeden devam edecek grafik. Biz bunu yeşille gösterelim. Şöyle 3. bölgeden gelsin arkadaşlar. Bir kere yukarıdaki mavi noktadan geçecek. Şimdi burada arkadaşlar buradan geçtikten sonra buradaki maviden geçecek ya. Şöyle iki türlü çizebilirim. Mesela direkt buradan böyle gelir. Şöyle devam eder arkadaşlar. Bu şekilde bir grafik çizebilirim. Değil mi? Bu şekilde çizersem aslında olur gibi gözüküyor. Belki birazdan çizeceğim de olabilir. Bilmiyorum. Şu an birazcık böyle afaki konuşuyorum. Afaki inşallah doğru kelimedir. Neyse bu şekilde çizebilirim. Ama şöyle de çizebilirim arkadaşlar. Mesela şurayı geri geri yapalım. Şimdi grafik yine mecbur 3. bölgeden gelecek. Böyle devam edecek işte. 8'e kadar çıkacak. Bu kesin. Ama şöyle gelse mesela şuradan devam etse de bakın yine 3. bölgeden geldi grafik. 1. bölgeden devam etti. Bir sıkıntı olmadı. Yalnız soruda bize demiş ki bakın.
Birbirinden farklı 3 tane tam sayı kökü varmış. Mesela bizim birinci kökümüz eksi 2 ile 0 arasında şurada. Mecbur eksi 1 olacak. Çünkü tam sayı bakın eksi 2 ile 0 arasında başka bir tam sayı yok. Ama bu şekilde çizdiğimizde dikkat edin 0 ile 1 arasında bir kök var gibi gözüküyor. Ama 0 ile 1 arasında tam sayı yok. Demek ki bizim grafiğimiz böyle olmamak zorunda. Yani biz geri gelelim. Yok geri gelmeyelim. Çok geri gelmiş olacağız o zaman. Şurayı silelim arkadaşlar. Bir daha çizelim. Biraz zaman alacağız. Kusura bakmayın ama. Çünkü çok iyi soru ya. Zaman almakta fayda var. Demek ki bizim grafiğimiz şöyle gelip çizemedik. Niye? Şöyle gelip böyle devam etmek zorunda. Bakın 1 ile 3 arasında da arkadaşlar 2 kökü var. Tam sayı. 1 ile 3 arasındaki tam sayı 2. O zaman bizim bir kökümüz eksi 1. Diğer kökümüz 2. Diğer kökümüz ne? Buraya 4 mü yazacağız acaba? Çünkü 3'ten büyük en küçük tam sayı 4. 5 mi yazacağız? Bilmiyoruz arkadaşlar. Diğer kökümüz de bilmediğimiz için k olsun. Şimdi köklerimiz eksi 1, 2. Bakın eksi 1, 2 ve k ise baş katsayımız da 1 ise biz px polinomunu şöyle yazarız. Eksi 1 kökünün gelmesi için x artı 1 çarpanı vardır. 2 kökünün gelmesi için x eksi 2 çarpanı vardır. K kökünün gelmesi için de x eksi k çarpanı vardır. K'yi nasıl bulacağız? P0 8 demiş arkadaşlar. X yerine 0 yazdığımız zaman 8 geliyormuş. 8 eşittir 1 çarpı eksi 2 eksi 2'dir. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarparsam 2k olur. Buradan k'yi kaç buldum? 4 olarak buldum. Tamam. K yerine 4 yazdım. Bana zaten px polinomunun x eksi 5 ile bölümünden kalan yani p5 sorulmuştu. X yerine 5 yazarsak 6 olur burası. Çarpı 4 olur. Çarpı 1 olur. Yo 3 olur. Sakın böyle yapmayın ha. Allah'tan şıklarda 24 yok arkadaşlar. 5'ten 2 çıkartırsak buraya 3 yazacağız. 6 kere 3 18'dir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Gerçekten çok iyi soruydu.